Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte zeka oyunu oynayacağız. Ben kimim oyunu. 6 yaş üzeri 2 kişiyle oynanan güzel bir oyun.
Evet, merhaba çocuklar. Şimdi bugün size Eser'le birlikte oynarken çok eğlendiğimiz bir oyun tanıtacağız. Who is it? Kim o? Ben kimim? Bil bakalım tarzında bir oyun. Biz bunu geçen yıl Şok Market'ten almıştık. 30 lira civarı bir şeydi. 6 yaş üzeri diyor ama geçen yıl Eser 5 yaşındaydı ve bunu gayet güzel oynuyordu. Yani 5 yaş civarında oynayabilir bu oyunu. Şöyle şu şekilde karakter kartları var içinde. Bu karakter kartlarının aynısı şu şekilde küçük küçük de çıkıyor ve bunları haznelerine, karakter haznelerine yerleştiriyoruz. Böyle iki tane tablosu var. Yani biri benim, biri karşımdaki rakibimin.
Evet.
Bunları bu şekilde açıyoruz. Ve 5 soru sorma hakkımız var. Bu 5 soruda bilmemiz gerekiyor. Şöyle numaralama sistemi de var. Bunda kaç oyun kazandık diye 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerliyoruz. Şurada ön bölgesinde karakteri koyma haznesi var. Ki bunu karşıdaki rakibimiz görmesin diye. Anneciğim sen de açar mısın karakterlerini? Şöyle açalım.
Benimki açık zaten.
Evet, Esin'inki açık. Sen kartları çıkart anneciğim. Biz karakterlerimizi seçelim. Birbirimize göstermeden tabii ki. İşte basit sorularla çok eğlenceli bir oyun yani. Her yaş grubu oynayabilir. 6 yaş üzeri yani 30, 40, 50 herkesin eğlenerek oynayabileceği tarzda bir oyun. Yani biz o şekilde gerçekten eğlenerek oynuyoruz bu oyunu.
6 yaşı geçenler de oynayabilir.
Evet, 6 yaş üzeri herkes oynayabilir. Şimdi şu karttan karakterleri çıkartıyoruz.
Ve 5 yaşındakiler. Değil mi?
Evet anneciğim, 5 yaşındakiler de oynayabilir. Sen geçen sene oynuyordun bu oyunu.
Evet, çok eğleniyordum.
Çok eğlenceli. Yani arkadaşlarıyla da oynuyordu.
Dıt dıt diye oynuyordum.
Şimdi bana göstermeden şuradan bir karakter seç anneciğim. Yani ben görmeyeyim. Ve hazneni yerleştir. Karakter hazneni yerleştir.
Alın bakalım. Şu güzelmiş.
Tamam.
Çok zor.
Şimdi kapatalım. Biz de bir tane karakter seçelim.
İmkansız da olabilir bulması.
Şuradan hiç görmeden şöyle.
Bulması imkansız da olabilir.
Bir de bakalım kim kazanacak. Şöyle aldım karakterimi.
Hadi bakalım.
Evet, karakterim bu.
Bakın burada puan yerleri var.
Şunu,
Oradan puanlayabiliyorsunuz. 5'e kadar. Hatta 5 soru sorabilirsiniz. 5'e kadar.
evet, o puanlama sistemi anneciğim. Bir oyun sen kazandın. İki oyun ben kazandım gibi. Şimdi kim başlıyor? Hadi taş kağıt makas yapalım. Kim başlayacak? Taş, kağıt, makas.
Hadi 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 hadi.
Ama yapmadım. Tekrar. Taş, kağıt, makas. Evet, Eser başlıyor. Alalım bakalım ilk sorunu.
<laughs> Beni taş kurtardı ya.
Bakalım. Açtık karakterlerimizi. İlk soruyu sorabilirsin anneciğim.
Seninki kız mı erkek mi?
Benim karakterim kız. Şimdi Eser kız dediğim için tablosundaki erkek karakterleri kapatıyor. Çok güzel bir oyun. Elime becerisini geliştiriyor. Dikkat eksikliği olan çocuklar bunu oynayabilir. Yani gerçekten oynamaya başladığınızda zevkli bir oyun olduğunu göreceksiniz. Ve gerçekten vazgeçemeyeceğiniz oyunlar arasına girecek. Bitti mi anneciğim? Şimdi ben soruyorum. Senin karakterin kız mı? Kız. Tamam, ben şimdi erkek karakterlerimi kapatıyorum. Oğlum.
5'e kadar soruyorum.
Evet, ikinci soru olacak şimdi. İkinci sorunu alalım.
Seninki gözlüklü mü değil mi?
Değil. Hı hı. Peki, sen de geçtin. Bitti mi? Ben soruyorum. Senin karakterinin şapkası var mı?
Yok.
Şapkası yok. O zaman şapkalı olanları kapatıyoruz. Bu da erkekti. Senin karakterin kızdı.
Ben 5'e kadar soramadım ama.
Evet, ben şapkalı olanları kapattım. Evet. Üçüncü sorunu alayım.
Seninki taşlı mı değil mi?
Neyli mi?
Taşlı mı değil mi?
Taçlı, evet.
Buldum galiba.
Ben sorayım sorumu. Olur mu?
Olur.
Seninkisinin saçları sarı mı?
Hayır.
Evet, o zaman şu şekilde sarı olanları kapatıyoruz. Dördüncü soruyu alalım.
Seninki küpeli mi değil mi?
Küpeli. Buldun mu? Bakalım.
Tek bu açık kaldı.
Bakalım doğru mu? Ve evet, Eser bildi.
Bakayım.
Aferin anneciğim. Sen kazandın. Buradan Eser'i bir getiriyoruz.
Benimkini göstereyim mi?
Ay,
Göstereyim mi?
bunu şu şekilde bire getiriyoruz.
Benimkini göstereyim mi?
Yani Eser bir oyun aldığını gösteriyor.
Benimkini göstereyim.
Evet, Eser'inki de karalmış. Bu şekilde arkadaşlar, daha zeka oyunu tanıtma videolarımız gelecek. Eğer siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.